Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Lara Croft Go'ya Part 2'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 2K'yi aldık. 3. K'ye doğru yolumuzu ayrı açalım. Hadi bakalım. Evet, sıçtık gibi. Örümcek mörümcek var. Biraz zorlanacağız gibi. Burada da Sapphire varmış. 32 tane. Yavrum benim. 32 tane Sapphire al. Ötüne sok kardeşim. Lan lan dur. Ne güzel gidiyordum başta. Ağzına sıçayım senin ben. Evet. Dön şöyle. Bir daha dön, bir daha dön. İn aşağı. Bir daha in. Şuradakini gör. Evet. Şöyle bir daha in. Sonra çık. Bir daha in şöyle. Bir daha çık. Heh, tamam. Orada şurada bir şey var mı? Yok. Yılanı tabii ki her zamanki gibi yılanı mıncıklayacağız. Sen orada bir kal canımın içi. Tamam. Hadi siktirip gidelim buradan. Evet, koş. Koş baba, koş koş. Vay arkadaş, nereye ne koyuyorlar ya? Bu kadarlık dar. Tamam tamam, anladım. Koş koş. Koş Lara koş. Ama dönecek tabi. Mantık hatalarıyla dolu. Allah seni. Ya niye şu an şurada da şey varmış. Niye bu kadar mantık hatası yaptım ben bugün? Gidelim. Bir alabilir miyim canıma? Bir tane de şurada var. Evet. Ver kafayı baba. Tamam. Ama arkaya anam.
Yakışmadı örümcek abay. Tamam, onu anladık. Onun bug'ını bulduk. Şimdi iyi tamam. Senin ağzına sıçayım ben. Bunu bir tekrar aşağı gönderelim. Sorun çıkarmasın şerefsiz bize. Aha, şurada bir tane fire buldum. Affetmem baba. Affetmem, affetmem. Bakalım aşağıda da başka bir şey yok. Çek, çek abi bunu da. Yükselsin baba aşağıdan. Koş. Koş kızım koş. Koş. Basınca gelen pişlerden biraz sıkıntı. Öldür bakayım seni. Ha. Okey baba. Şunu al. Sanki şurada bir Dumbo'nun birini daha mı gördüm? Görememişim. Evet şimdi şöyle yapacağız. Hangisini almak daha mantıklı? Şu piçi deneyelim. Bir şey atlanmıyor mu oradan ya? Ha, tamam. İlk onu öldüreceğiz. Tamam abi, şurayı öldüreceğiz ilk. Tamam anladım. Anladım. Ege bunu kavradı. Ege bunu kavradı. Hadi bakayım canımın içi. Seni öldür. Aha aha. Vay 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 vay. Öldür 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 beni öldür. Öldür öldür, ağzına sıçayım senin, öldür. Öldür. Gördüm gördüm onu gördüm de.
Şunu ya, insan oraya da saklamazsın bunu be oğlum. Evet, tam bir şerefsiz. Küt yavrum benim. Ölsen. Şunu alalım. Hadi ya aracım, yapıştır oradan. Öldürmeden gitmeyeceğim seni. Seni öldürmeden gitmeyeceğim. Evet, öleceğiz. Yapacak bir şey yok burada. Mallığım benim mallığım. Tamamen benim mallığım. Burada. Şunu görmedim zannetmeyin. Ağzınıza vururum vallahi. Evet. Şu örümcekler işi biraz bozdu ama. Neyse. Tam bir Sapphire'ı daha aldık. Şimdi canımın içi orayı dümbüllüyor. Dur abi, dur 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 dur. Ay şerefsizler. Nerede? Bey bedava. Pazardan aldım ama olsun. Niye gitmedin abi oraya şimdi? Ya, sorabilir miyim sana?
Yavrum benim, yapıştır. Kes baba kes. Oraya gitmesini düşünmüyordum, planlamıyordum ama ayıptır kardeş. Ya sen yanında değil misin ya? Dediğim an biraz mallık ettik orada. Az buz mallık oldu. Evet canımın içi şimdi. Nasıl ineceğim ben buraya? Ya Allah belanızı versin ama yani. Bu kadar da olmaz ya. Onu öldürtmeyeceğiz mi yani? Bu mudur olay?
Neyse, Allah'a şükürler olsun bitirdik. Evet, beynimiz biraz patates oldu. Evet, telefonumuz dolmuş mu? Can cezası dolmuş. Tamamdır. Şunu bir kapatayım. Beynim yok oldu. Evet. Sen şurada saklanırken ne alt diyorsun şimdi yani? Ha, gene Blizzard var ya. Ne boka yarıyor bu? Tamam. Heh, burada. Hiçbir şey yapmıyoruz şimdi ya. Allah Allah. Tamam, Allah'tan donmuş spider demen de ayrı bir güzel bebeğim. Orası düşecek yani, anasını satayım. Ne anlamı kaldı ki şimdi orayı yapmanın? Tamam hadi eyvallah, orayı düşürüyor. Orayı düşürüyor. Ne dobro. Oh, hiçbir türlü şey yapamayız ki abi biz orayı. Geçemeyiz ki. Mantık hatalarıyla dolu bir bölüm varmış gibi geldi ama. Yok, şunu ittireceğiz ya, aynen aynen. Niye ben... Öl abi, öl öl öl. Restart restart. Kaç dakika olmuş abi? 14 dakika olmuş. Evet, hadi bakayım.
Amacı bir anlatabilirlerse. Heh, tamam. İyi. Gene mi geldim piç? Evet, devam et abi. Aman diyeyim, aman diyeyim. Koş, koş ablam, koş. Koş, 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 koş. Şerefsize bak ya. Evet, şurada bir tane parlayan bir şey gördüm. Yapıştırdım sefayırı. Niye bu kadar çok öldük? Ha? Niye bu kadar çok öldük oğlum? Hı? Lan oğlum bir... Yanlışlıkla iki kere basmak acelelikten. Acemi şansı. Gene aşağı düşeceğiz ki yani. Ha, aşağı tutmayacak yer varmış. Ağzına tüküreyim senin ben. Square Enix. Hadi koş baba, koş koş, ağzına sıçayım senin. Al şunu da. İn baba aşağı. İn. Hop, bunu da alırım. Başka bir yerde bir şey kaldıysa kalmıştır. Tamam be. Süper zekamla gene aldı diyorum herkesi. Evet, şimdiki canımın içi.
İki ucu boklu değneğe nasıl gelmiş olabilirim yani? Normalde aşağı atılması gerekiyor herifin. Ama ben atamadığım için. Şerefsiz ya. Ha, şurada ananı avradını son anda kaçırıyorduk ha. Vallahi billahi kaçırıyorduk. Evet, indir abla onu da. Hoppa, koş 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 koş. Yılan gelmeden koş koş koş, yılan gelmeden koş. Kaç dakika olmuş bir bakalım. 19 dakika olmuş. Tamam. Burayı da bitirince bir bölümü bitirelim. Tamam. Biz bunu nasıl götüreceğiz? Evet, tamam. Anladım ağabey. Gün de beynimiz basıyor. Bir şey var mı? Yok. Neyse şunu öldürelim. Tamam, şu pilleri hiçbir türlü zaten. Ananı avradını satayım ya. Öldür res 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 baba res. Şuraya iteceğiz. Öldürüp oraya iteceğiz ya. Niye bu kadar mal oldum ben? Şimdi şöyle bir dursun da. Vuramıyoruz değil mi buradan?
Beyin bedava oğlum. Ton nereye ne saklıyorlar hayvan oğlu hayvanlar ya. Bunu nasıl alacağım ki ben? Neyse zaten çok da ihtiyacımız yok ona. Çek abi ablam şunu. Şurada şuraya ittiriverdik mi? Aslında hiç gerek de yokmuş ona yani. Oo, piçe bak ağzımızı. Koş kız koş. Evet, 22 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, Part 2'nin de burada sonuna gelelim. Uzadı bayağı. 3 part veya 4 part sürebilir bu oyun herhalde. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.